Servet Hocama okuduğum ve derlediğim türküyü de müsaade ederseniz bir de ben söyleyeyim.
Tabii.
Hocamın karşısında <laughs> biraz zor olacak benim söylemem ama inşallah şey olur. Şimdi bu Harman Yeri türküsünün de bir hikayesi var. Bu harman komşusuna aşık olan bir delikanlının yaptığı türkü. Eskiden harman komşuluğu ev komşuluğu kadar, hatta akrabalık kadar önemliydi. Harman yorucu ve uzun zaman alan işlerdi. Burada yardımlaşma olur, ikramlar olur, haliyle aileler arasında yakınlaşma da olur. Tarla ve harman işlerinde genellikle türküler söylenir. İnsanlar sıkıntılarını böyle unuturlardı. Türkümüzün kaynak kişisi rahmetli Eşe Ayçakal, bizim de akrabamız olur.
Nur içinde.
Derleme esnasında şunu söylemişti, rahmetli annem de ona benzer şeyleri sık sık söyler. Şimdi bunu babasına şikayet ediyorlar. Ya sizin kızlarınız işte tarlada türkü söyleyip duruyor falan diye. Kızlarına kız diyor yani, biraz şey yap falan. O da diyor ki ya diyor, babası da diyor ki kimin evinde yağı yok, kimin evinde tuzu yok. Türkü söyleyen insanları ayıplamayın. Bu türkülerle sıkıntılarını unutuyorlar diyor. Gerçekten güzel bir tespit. Anadolu irfanı bence bu yani.
Kesinlikle.
Bir felsefecinin söyleyebileceği çok güzel. Bunda ilk kıtada kibarca eskiden söyleyemezdi insanlar evlenmek istediğini. Çeşitli yöntemler derler, işte ayakkabıya nohut korlar, çiviyi ayakkabıyı çakarlar falan. Onları biz hiç görmedik de kibarca delikanlı işte harmanı süpürüyor süpürüyor, yoruldum diye sık sık oturuyor. Annesi de niye oturuyorsun falan gibi tabii biraz şey edince, vallahi anne bekarlıktan usandım diyor. Yani bu iş böyle şey yapıp duruyoruz, çalışıp duruyoruz. Bu iş diyor böyle gitmez, beni diyor evlendir diyor. Annesi de tabii hemen komşuya sesleniyor. Kızını verme diyor, komşu diyor. Belki bize nasip olabilir o kız diyor yani. Kimseye verme diyor. Üçüncü kıtada da diyor ki delikanlı, o kızı da görünce düştüm bayıldım, bayıla yazdım diyor yani. Bayılmıyor da bayıla yazdım diyor. Bayılmama az kaldı diyor. Böyle bir güzel türkü. Bunu derledik. İnşallah izleyicilerimizle de paylaşalım.
Harman yeri süpürdüm, aman bağdaş kurdum oturdum. Aman bağdaş kurdum oturdum. Ne kızıyorsun hey ana, aman bekarlıktan usandım. Yavrum bekarlıktan usandım. Ay Ayşe, Menevşe, böyle de olalım her aşa. Harman yeri uzundur, aman kararanlar üzümdür. Yavrum kararanlar üzümdür. Komşu kızını verme, aman belki nasip bizimdir. Belki de nasip bizimdir. Ay Ayşe, Menevşe, böyle de olalım her akşam. Harmana kuyu kazdım, aman hem okudum hem yazdım. Yavrum hem okudum hem yazdım. O kızı da görünce, aman düştüm bayıla yazdım. Yavrum düştüm bayıla yazdım. Ay Ayşe, Menevşe, böyle de olalım her akşam. Evet hocam.
Ağzından gönlüne sağlık.